Merhaba kıymetli arkadaşlarım, değerli takipçilerim. Ford Kornet araç kullanıcıları. Ford Cornet'imize teyip kodu nasıl girilir ve bunu nereden alacağız ve nasıl uygulayacağız? Bugün sizlerle bu videoyu inceleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle şu araçta görünen torpidomuzu açacağız arkadaşlar. Torpidomuzun sol tarafında bakın şu şekilde arkadaşlar K kod yazıyor. Şu kod arkadaşlar. K kod. Bu radyo kodudur. 7207. Aracımız aküyü söküp takıldığında bizden kod isteyeceğiz. 72'yi nasıl yazacağız? Bu şu an kod istemiyor. Şu tuşa, birinci tuşa 7 kere bastığımızda orada 7 rakamı çıkacak. 2 tuşunu ise 2 numaralı tuşa 1 2 sefer bastığımızda 72 olacak. 0'ı da 3 numaralı tuşa basıp 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9'dan sonra basıyoruz, 0 gelecek. 7 ise 4 numaralı tuştan 1 2 3 4 5 6 7 kere basıyoruz. Kodu girdikten sonra radyomuzun 5 numaralı tuşuna basılı tutuyoruz arkadaşlar. 5 numaralı koduna basılı tuttuğumuzda radyomuz kodu onaylayacaktır ve radyoyu çalmaya başlayacaktır. Umarım Ford Kornet açısından, yani teyip kodu nasıl girilir videom sizler açısından faydalı olmuştur. Görüş ve önerilerinizi yorumlarda belirtirseniz bizler açısından çok iyi olacaktır ve sizlere daha iyi, daha net, daha güzel videolar paylaşımı yapacağız. Hoşça ve dostça kalın.